Evet. Büyük büyük bülteçli, babacan baba eskili bonboncu Bilal'le Bigalı bıngıldak Bahir'in bön bön bakışlarına, bomboş büyülü, büyük büyük laflarına kızıyordu. Bir berbere, bir bibere, bire berber, beri gel biber al diyordu. Sazende Şazi ile Zifof zihni zaman zaman sizin sokağın sağ köşesinde sinsi sinsi fiskoslaşarak sizi zibidi Suzi'ye sonsuz ve sorumsuz bir hayasızlıkla ikide bir şikayet ederler. Cüce Çinili Celalli Hoca Çebi, geceleri içki içince gizlice marputçular içindeki züccaciyelere gidip iç içince yazılı cevizcikleri cure için iç içe geçmiş cicili bicili üç çeşit biçimsiz civalı cam çubuğu cep ceyizine indirdi. Cırcır böceği çeneli cici annenin çıtır pıtır kızının çıtı pıtı çıt kırıldım çocuğu için çıtı pıtı hanım, cici annesine çatmış çıkışmış. Sason'un susuz sazlıklarında sadece soğanla sarımsak yetişebileceğini söyleyen Samsunlu sebzecilerin sözüne sizler de sessizce ve sezgilerinize sığınarak inanabilirsiniz. Ilım ılınan, ılıcalı ılıcalı akan ılık Iğdır ırmağının kıyıları ıkır tıkır ığırıp ağaçlarıyla kaplıdır. Ok meydanından Oğuz eline otostop yap, oltuda volta at, olta al. Orhan Gazi'de Orhan Elili Orhan'a otostopçuluk öğret, sonra da Osmancıklı Osman'a otoydu, fotoydu, lotoydu say dök. Oluklu'dan Kozlu'ya, Kozlu'dan Oğuz elinin otçuk otogarına, oba oba ot toplaya toplaya Posoflu Osman'ın ocağına vardı. Ulubatlı utangaç Ulaş'a, uğursuz Ulunay'ın uzun uzun uzattığı urganı uğraşa uğraşa aldı. Talihli Tahir'in titrek tevfiki, ters tür söz ederek tir tir titretmesini, tahin ve tahıl işini Turhallı tombul, tuhaf Turhan'a vermesi doğru mu? Tokmakçı tokmağını tokmaklattırıyor mu, tokmaklattırmayıp topuzcudan topuz yiyor mu? Topal Talip'le Tophaneli Tahsin, tahterevalli tahtasından tepe taklak tor top taşların ortasına düştüler de ne tahterevalli tahtasını tazmin ettiler ne de tahterevalli tahtasını tamir ettiler. Taşlı tarladaki terasta talaşlar tutuşunca başlayan telaş, talaşların tamamıyla ve büsbütün tutuşmasıyla artmış, tutuşan talaşları görüp tellaklar telaş ettikçe talaşlar tutuşmuş. Talaşlar tutuştukça tellaklar telaş etmiş ve terasın trabzanına tutunmuş bakan Trabzonlu teşrifatçı Titiz Tahsin Tevfik, talaşlar tutuştukça telaş eden tellaklara boşuna telaş ediyorsunuz demiş.
Jurnalcı Jale, jeneratör Müjgan, Japonya'dan jilet, jant, jet, jambon, jelatin, jartiyer, jeton, jarse, Japon gülü getirdiler. Jale'nin jurnalcı jilet Japon'u, jambon, jeton, jarse istedi. Nobran Nadir'in Nallıhan'da nene ruhu Nal'ın, Narinciye nergis alıp sattı. Namlı nesrine de nazikâne nazım, nesir, nesep, nesiç, neme lazımcılık, nezaket, nikelaj, nüans, nümayiş, nuktuk, nukut, Noel, nöbet şekeri üzerine nutuk attığı söyleniyor. Namlı Nallıhanlı Nesrin'in nalınlarını nazikâne nergis satan nöbet şekeri alan nezakete vermesine ne dersin? İbibiklerin ibibiklerini iyice iyileştirmek için İstinyeli istifçi İbiş'in istif istiridyeleri mi yoksa İskilipli İspinoz işportacı İshak'ın işliğindeki ibrişimler mi daha iyi bilemiyorum. İbişlememiş, mahkemeye gitmiş, mahkemeleşmiş mi, mahkemeleşmemiş mi? İnim inim inleyen ibiliklerin, ibibiklerin ibiklerini ibrişimli iplikle ipil ipil istifleyen İskilli İskiliplerin işliğinde toplandık. Ve birader buraya bak, başı bereli, burma bıyıklı, beti benzi, bembeyaz bebe ruhi, boylu Bilal'in burnuna biber kaçırıp bir bebek gibi bar bar bağırması bir bakıma hoş, bir bakıma boş, berbat bir hal değil midir? İbrikler icat eden içli, idealist iffet, ihtiyar ikiz ilerici imparatoru, İncirlili İpekçi iri İspanyol'un işaretli itiyle iz sürüp iyice izledi. Eğer Eleşkirtli eleştirmen Eşref ile Edremitli Bedriye Ege'nin en iyi eğercisi biliyorlarsa, ben de en iyi Ermenekli Erdem, Ergene'nin en iyi elektrikçisidir derim. Ertenekli Örtenekli, Ergene'nin Ecesi, Esentepe'nin eğlencesi, Erdenler Erkete Erdem'le bize geldiler. Ezineli Emin Emin'in kızı Ellilik Emine bir eliyle mendilini salladı, bir eliyle de 50 bine el eyleyip zengin oldu. Erzurumlu Efruz Efendi'nin evde kalmış, evlenmemiş ebesi Edirne Emini İskender Efendi'ye evet deyip evlenmeli de mi ev edinmeli yoksa evlenmemeli de mi ev edinmeli? Ebe ecel, edepli efe egemen eğitimde ejderle ehliyetini ekleyerek ellerine emeklinin entrikacı spekürcü esmek esmer eşine etejelli evinde eyvah diyerek ezberletti. Ecelerin Ecebat'taki evlerindeki tekir kedi tenceredeki 50 dirhem eti kendi kendine yedi. Özbeöz'ün özbeöz Ödemişli öngörülü öğretmeni Özgür Aslan'ın Özgül Aslan'a özellikle özerk ön öğretimde öylesine özverili övünç verici ve övgüye değer kişiler ki hani tüm öğretim örgütleri içinde en özgün örnek olandır, onlardır diyebilirim. Özüne özgü, özverili özgürün özellikle özerk öğretiminde ödenekli örnek çalışmalarında Ozan Uzakman da ortak oldu. Ürdünlü ünlü üfürükçü Üryani Ünye Ürgüp üzerinde ülküdeşlerine üstüpü, üstübez, üvez, üzüm, üzengi taşı ve üzenç götürürken üveyikten yürüyerek, üvendirlerini sürüyerek yürüyen üç kağıtların ürkünde ürüten ünü batasıca ünlemleriyle ürküverdi diye devam ediyor. Ben şimdilik bu kadarını Latife olarak arz etmiş olayım.